Şey yapıyor ya, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok Orhan abi ya.
Çekirdek
Kim vermiş müşteriye şeyi? Peyn Şş,
Bu sıkar.
Sıkıyor değil mi Orhan abi?
Sıkıyor.
Peyn
Orhan abi yalan söylemez ya. Dayı Orhan abi yalan söylemez hayatta adam.
Kurban, kurban oldu.
Aklı sıramazdı ya.
Kim vermiş peyniri müşteriye ya?
He?
Kim satmış o peyniri?
Bilmiyorum ki. Kim satmış emmi?
He?
Yok, oradan uyanıyor.
He?
Bakkal da oradan uyanıyor. Ona veriyor, kıllı gibi veriyor, gidiyor.
Bakka... He?
Ee?
Yani ondan sonra şey yapıyor. Biz diyor tam şeyi yemişik.
Ayvayı.
Yarısına yarısına kıl mı döşemiş?
Ayvayı. Hey abi, on santime bir kıl döşemiş. Allah lanet etmesin. Yani peynir yapılır yani. Böyle peynir yapılır mı?
Ee,
Selamünaleyküm, hayırlı işler, günaydın.
Adi insan. Aleykümselam.
aleykümselam. Ne olmuş sonra geri mi vermiş peyniri?
Yok gülüm, avanta yani. Bir milyar ondan, bir, bir milyar birinden üç milyar yürütme demek.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi ne?
Çarpmış yani.
Avanta hey abi, çarpıcı.
He.
Adi insan abi.
Ter- terbiyesiz adammış ya.
Özel yani, hem işleme gibi yani döşemiş.
Allah Allah.
Aa, eyvallah.
Derinin iç, derinin içine.
Hiç yenilecek bir peynir değil. Direkt yani çöpe atılacak peynir abi.
Murat Usta'nın dediği ne o kıllı kılsız? Dayı kıllı mı kılsız mı? Doktorun?
Kıllı abi. Kıllıyım kıl kıl döşemişler.
Köpek mi?
Öyle ben, ben de rastlattım.
He.
Dedim sen tam hapı yutmuşsun abisi yani. Sen yanmışsın yani.
Aynen.
Demedim ben.
Bayağı dedi iyi para ya. Allah yardım.
Ama kıllı mı kılsız mı?